Halife seçiliyor. Ortam sessizlik ama o iki bin kişi Medine'den ayrılmıyor. Onlar da Medine'deler hala. Hazreti Ali halife olur olmaz Talha ile Zübeyir diyorlar ki biz seni destekledik. Talha diyor ki ben Hazreti Ömer döneminde Küfe valisiydim. Zübeyir de diyor ki ben Basra valisiydim. Bu Osman geldi, Ümeyye oğulları kendi adamlarını oraya vali tayin etmek için bizi görevlerimizden aldılar. Yani biz de sana bu kadar kıyak çektik der gibi bizi bu görevlerimize iade et. Çok masum bir istek.
Hı.
Fakat birileri Hazreti Ali'ye diyor ki
Yapma.
niye? Bunlar diyor Aşere-i Mübeşşere'den kalan iki kişi. Liderlik potansiyelleri var. Oraya giderler, yarın ne olur ne olmaz etraflarında bir güç oluşur, huzursuzluk başlar. Bunlar tabi halife adayı olurlar. Sen bunları atama, burada tut, gözün önünde olsun. Hazreti Ali de bu aklına yatıyor ve onlara diyor ki ya nereye gidiyorsunuz? Yani benim yükü verdiniz bana, siz gidip orada saltanat süreceksiniz. Hayır, siz benim yardımcım olun. Burada beraber devleti yönetelim. Hı. Sessiz kalıyorlar. Hazreti Ali'nin huzurundan çıkıyorlar, kafa kafaya veriyorlar. Diyorlar ki bu bize vermek istemiyor. O gece sessiz sedasız Mek- Medine'yi terk edip Mekke'ye geliyorlar. Hazreti Ayşe de Mekke'de. Olaylardan haberi yok olanlardan. Geliyorlar, ona durumu anlatıyorlar. Hazreti Ayşe orada hemen bir muhalefet Hazreti Ali'nin seçimine. Talha ile Zübeyir de diyor ki biz Ali'den bunun hesabını sorarız. Ben Küfe'de valilik yaptım. Bu da Basra'da yaptı. Küfe'de çok severler beni. Gidip oradan bir asker toplayıp getirelim ve Ali'ye karşı mücadele edelim.
Bu arada özür dilerim. Ee, Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali arasındaki hani kırgınlık ya da uzaklık Hazreti Peygamber daha hayattayken bir tatsız bir mesele var.
Hayattayken çok güzel hatırlattınız.
O sebeple değil mi?
Evet, hatırlattınız. Bunu biraz açayım. Bazı dinleyicilerimizin konudan haberi olmayabilir. Hazreti Ayşe'nin muhalefetini de ben buraya bağlıyorum.
Hı.
Hazreti Peygamber zaman zaman etraf kabileleri ziyarete giderdi. Buna seriyeler diyoruz. Ve gittiği zaman da hanımlarından birisini yanına alırdı. Hizmetini görmesi için. Gene böyle Beni Mustalık kabilesine gidiyorlar.
Dönüşte genelde çölde gündüzleri istirahat edilir. Güneş çünkü çok yakıcı, geceleri yol gidilirdi.
Hı hı.
Şimdi çölde, Arabistan çölü de dağ yok. Böyle kilometrelerce dümdüz kum. Bir yerde konaklıyorlar. İnsanların tuvalet ihtiyaçları oluyor. Erkekler şöyle gözden biraz ırak bir yere çekilip o ihtiyaçlarını gideriyorlar ama kadınların durumu çok daha vahim. Hiç gözden tamamen kaybolmaları gerekir. Hazreti Ayşe'ye de bir devenin üstünde bu Hint mihracelerinin falan hmm. o şey ettikleri böyle kapalı kumaştan şeyler, öyle bir şeyin içerisinde seyahat ediyor. Onu da indirmişler orada. Hazreti Ayşe de kalkıyor. Yani diyor ki nasıl olsa kalacak bunlar saatlerce burada. Gidip ihtiyacımı görüp geleyim. Kimseye de haber vermiyor. Gidiyor, çok uzaklaşıyor, ihtiyacını görüyor. Tekrar dönüp yolda gelirken bir bakıyor ki annesinin düğünde kendisine hediye ettiği madalyon yok boynunda.
Düşmüş.
Bunu diyor orada düşürdü. O orada tekrar geri geri gidiyor, onu buluyor. Vakit kaybından dolayı kervan diyelim, onlar da o şeyi alıp e, tahtı revanı alıp devenin üstüne koyuyorlar, içinde zannediyorlar ve yola devam ediyorlar.
Gitmiş.
Hazreti Ayşe konaklama yerine geldiğinde bakıyor ki kimse yok. Çölde yol iz yok. Zaten gidemez o. Diyor ki bir yerde nasıl olsa benim farkıma varacaklardır ve kalkıp gelip beni alacaklardır. Orada oturuyor. Hazreti Peygamber, bu genel bir kuraldır. Ordular içinde öncü kuvvetler, arkacı kuvvetler. Hazreti Peygamber de yani iki yüz kişilik diyelim birliğin önünde bir tane gözcü gönderiyor. O önde gidiyor. Kilometrelerce önünde bir tehlike mehlike varsa haber versin. Bir tane de arkada olur. O da arkadan bir şey gelirse haber verecek. O arkadan gelen artçı buraya gelince birini görüyor. Bir kadın var orada. Sen kimsin diyor. Ben Ayşe'yim diyor. Hı. Ne oldu? Nasıl oldu diyor. Ya böyle böyle oldu diyor. Peki diyor. İniyor kendisi atından. Ayşe'yi ata bindiriyor. Yularından çekerek gidiyorlar. Medine'ye yakın bir yerdeler zaten. Tam Medine'ye yaklaştıklarında bu adam gelip kavuşuyor orada. Millet bir bakıyor ki aa Ayşe. Bu nereden geldi? Müslümanların arasında münafıklar var. Abdullah İbni Ubey başta olmak üzere. Peygamber oraya gelmeden Medine'de o reis seçilecekti. Peygamber gelince onun şeyi düştü ve devamlı muhalefet etti peygambere ama Müslüman görünerek.
Hani ne yapsam da ortalığı karıştırsam.
Heh. Ve orada başlıyor konuşmaya. Ya diyor ki Muhammed diyor Canım artık yani altmışlı yaşlara geliyor. Halbuki Ayşe çok genç ve güzel bir kadın.
Son eşi.
Aa, yani şu asker de fena değil ha.
Aman.
Bu yayılıyor adamları arasında. Medine'ye geliyorlar. Evde karıların ağzına, çok özür dilerim böyle bir tabir kullandığım için, düşünce bu Medine'de sanki Ayşe bu askerle basılmış gibi böyle bir yaygara koparıyorlar. Öyle bir hal alıyor ki peygamber ne yapacağını şaşırıyor. Sahabe ne yapacağını şaşırıyor. Şimdi onu çıkaranları öldürseler bu sefer Müslümanlar birbirlerine girdi diye. Hazreti Peygamber öyle bir bunalıyor ki yani neredeyse Ayşe'ye diyecek ya gidip abdest bozmayaydın yani. Veya bırakaydın o madalyon orada kalsın. Sinirleri gergin, biri birilerine de söylüyorlar. Hatta bir ara Hazreti Ayşe'yi babasının evine gönderiyor bir ay kadar. Küsmüşler, konuşmuyorlar. Hazreti Ali bir gün çarşıdan gelirken bu münafık kesimi laf atıyorlar. Ha diyorlar Ayşe falan. Ha bunlar da erkek geziyorlar ortada. Hazreti Ali'nin bütün sinir sistemi alt üst oluyor. O hızla peygamberin evine geliyor ve peygambere diyor ki boşa şu kadını diyor, kadın mı yok artık diyor. Dayanamıyoruz, sokağa çıkacak halimiz kalmadı. Ayşe bu lafı duyuyor. Hazreti Ayşe'nin Hazreti Ali'ye muhalefeti tamamen bu hadisenin, bu sözün duygusallığıdır. Kadın duygusallığını siz benden daha iyi anlarsınız. Yani onu üzerinden atamadı.